Evet arkadaşlar, geçen podcast'te K Y K anılarımı anlattım. Bu podcast'te ise K Y K'dan eve nasıl çıktığımı ve niçin çıktığımı anlatacağım. Kısaca da ev anılarımdan, ev yaşantısından falan bahsedeceğim. Geçenki podcast'te dinlemeyenler için hızlıca özet geçeyim. Birinci sınıfta ben K Y K yurdunda kaldım arkadaşlar. sekiz kere oda değiştirdim ve bunların arasında yurt değişimi de vardı. Yani okuluma biraz daha yakın olan K Y K yurduna transfer olmuştum. Ve bu K Y K yurdunun konumundan dolayı, okuluma yakın olmasından dolayı, çarşıya yakın olmasından dolayı, etrafında spor tesislerinin olmasından dolayı ben memnundum. Orada doğrusu daha kalmayı istiyor muydum? Hayır, istemiyordum. Özel bir yurda çıkabilirdim. Yalnız ilk başta oraya bir yerleşecektim. Ondan sonra okul başladıktan sonra başka yurtlar araştıracaktım. Lakin bir haber aldım. Deprem riski gerekçesiyle benim yurdum kapatılmıştı ve ilk yurdum olan, merkezde ama daha uzakta olan K Y K yurduna geri transfer oldum. Yani ilk başladığım yere geri dönmüş oldum. E, öyle olunca tabii bir memnuniyetsizlik oldu. E, acilen özel yurda çıkmalıyım falan tarzında düşüncelerim oldu. Ama odama girince, odadaki arkadaşlarımla falan tanışınca güzel bir odaydı. Huzurlu bir odaydı ve işte dört kişilik bir odaydı. Hatta dört kişi de kalmadık. Arkadaşlardan birisi eve çıktı ve üç kişi kaldık. Sonra başka biri geldi, o da eve çıktı falan. Ee, o diğer arkadaşlardan bazısı işte memlekete gidiyordu falan. Yani tek kişi kaldığımı bile biliyorum yani K Y K odasında. O açıdan rahattı ve o sene buzdolabı ve internet gelmişti K Y K'ya. Biraz daha rahat bir ortam olmuştu. Temizlik falan iyiydi. İşte o yurdun yemeği çok iyiydi çünkü büyük bir yurttu ve yani dokuz on çeşit yemek vardı arkadaşlar. Bildiğin otel yemeği gibi, açık büfe gibi istediğini seçip yiyordun. Evet, ezan okundu arkadaşlar. Nerede kalmıştım hatırlamıyorum doğrusu. Ama oradaki güzel günlerim bir şekilde bitti. Üçüncü sınıf olmuştum artık. Yaz tatilinde bir arkadaş bana haber verdi. Dedi ki yurdumuz, yurdumuz kapatıldı. Neden kapatıldı? Aynı gerekçeden dolayı. Yani deprem riski nedeniyle o yurtta kapatılmıştı. Ve bizi şehir dışına atmışlardı arkadaşlar. Şehir dışında Selçuk Kampüs'te bir yurtta kalacaktık. K Y K yurdunda kalacaktık. Lakin iki saatlik bir yola sahipti. Yani okuldan yurda iki saatti. Ve bu yurda gelip gidemezdik. Kesinlikle eve ya da özel yurda çıkmamız lazımdı. Ve tabii ki sınıf arkadaşlarıyla falan toplanıp bunu konuştuk. Dedik ki bu tabii ki böyle olmaz. Acilen eve çıkmamız lazım. Yanlış hatırlamıyorsam sınıftan beş arkadaş vardı. Bir kişi daha katılacaktı sınıftan. O yalnız memleketteydi. Ondan sonra Bir iki kişi daha peşimize takıldı. O son seneydi arkadaşlar. Sonradan takılan. Zaten her şeyi o berbat etmişti. Ee, başladık ev aramaya. Hepimiz sahibinden koma giriyoruz, bakıyoruz falan. İşte öğrenci ev yok falan filan, bunları falan atlatıyoruz. Ondan sonra aradık, taradık. Birkaç tane bakacağımız yer bulduk. Ve okul çıkışında toplanıp bu evlere bakmaya başladık. O sonradan takılan ismi Selahattin de herhalde. Ee, Selahattin biraz rahatına düşkün bir arkadaştı arkadaşlar. Yani okula yakın olsun istiyorsun, dershaneye yakın olsun istiyorsun, çok normal. Çünkü son sınıfsın ve vakit kaybedebilecek bir vaktin yok. Onu biliyorum. O zaman bilmiyordum da sonra öğrendim. <laughs> Ama adam bir tane villa bulmuştuk mesela. O zaman hatırladığım kadarıyla beş yüz liraydı. Ve cidden beş yüz liraya çok çok iyiydi. Yani bayağı iyiydi ya. <laughs> Nasıl anlatayım bilmiyorum da Konya'nın Meram ilçesinde ya çok güzel bir yerdeydi. Benim hayalim olan basket sahası da vardı yanında falan. Okula da yakın. Ee, biraz zorlarsan yürüyerek çarşıya da gidersin. Yani zorlamak derken işte on dakikalık on beş dakikalık yürüyüş mesafesi. Adam burayı arkadaşlar dolaplar eski, e, parkeler kırılmış falan diye reddetti. Bak kardeşim, şimdi o evi sana vermelerinin nedeni zaten oydu. Bir öğrenciye yeni yaptırılmış ev verilmez. Verilmez derken kimse vermez yani. Niye vermez? Adam sana güvenmiyor. E sen dökersin, saçarsın falan tarzında güvenmiyor. Kısmen de haklılar. Yani geçenlerde ben de bir ev yaptım. Yaptırdık. Yani cidden onun çilesi çok farklı. Onun emeği çok farklı. Bunu riske atmak istemiyorsun. Çünkü yani biliyorsunuz işte insan, her insanın kendi malı, kendi evi. Adam zaten onu kötü olduğu için veriyor. Boyalarının kötü olduğu için, parkelerinin kötü olduğu için. Diyor ki adam bu eve zaten daha fazla zarar veremezler tarzında düşünüyor. Verseler ne olacak diyor. Zaten yeniletirim diyor. Yani zaten eskide. Adam bu şekilde evi reddetti. Ben dedi buraya oturmam. Diğerlerinin beynini yıkadı. İşte buraya oturulmaz, edilmez falan. Neyse başka bir ev bulduk. Onun yeri de çok güzeldi. Çarşıya yakındı. Dershanesine yakındı falan. Orayı da güneş almıyor diye beğenmedi beyefendi. Kardeşim bak, güneş alan, içi temiz falan filan ev istiyorsan onun bir değeri var. Yani o zaman o evin fiyatı dokuz yüz lira falandı yani öyle bir evin. Şu an kaç bilmiyorum yani. Şu an Öyle bir evi üç bin liraya zor tutarsın da. O zaman öyle bir paraydı. Yani günümüzün yine üç bin lirası gibi. Tutamazsın. Yani bun-, bunları neden anlatıyorum arkadaşlar? Sizlere onları söyleyeyim. Yani karşılaşacağınız zorlukları görün diye. Hani yurttan eve çıkarken ne gibi sorunlarla karşılaşacaksınız? Mesela benim burada hatam neydi? Hatam ben toplam yedi kişiydik ev arayan. Yani düşünebiliyorsun, yedi tane adam yani. Bunun için çok büyük bir ev bulmak gerekiyor. Ev bulduk mu? Evet bulduk. Öğrenciysen bu iki üç kat daha zor oluyor, onu da söyleyeyim. Çünkü kimse yedi sekiz tane adamı bir eve sokmak istemez. Yani öyle istemiyorlar. Daha önceki anlattığım sebeplerden falan dolayı. Haklılardır, değillerdir ayrı bir konu. E, bu zor zaten. Ama her kafadan ayrı bir ses çıkınca on kat daha zor oluyor. Yani adam tencerenin şekline kim ne getirecek falan tam düzenli olmak değildir de onun yaptığı artık düzenin de dışındaydı. Diğer arkadaşlarda o kadar sorun yoktu. Onların da kendince fikirleri falan vardı. Ben gösteriyorum işte sabahtan akşama kadar internetten arıyorum. Ora olur mu, bura olur mu? Ee, yok olmaz, yok şöyle olur falan filan. Ondan sonra benim bir Adana'da arkadaş vardı işte dedim ya, o memleketindeydi, biraz geç geldi okula. Öyle olunca o arkadaşla konuştum. Yani dedi ki bak sınav yaklaşıyor ve biz burada kalamayız dedi. Yani ne olursa olsun zaten biz ömür boyu kalmayacağız dedi. Yani yedi sekiz ay kalıp beğenmezsek başka yere çıkarız dedi. Ben de dedim ki çok mantıklı düşünüyorsun kardeşim. Cidden çok mantıklı düşünüyorsun. Yani eğer beğenmezseniz arkadaşlar çok büyük bir kaybınız yok. Cidden bir emlakçı parası veriyorsunuz. Ee, ve nakliye parası vereceksiniz. Eğer eşyalarınız falan kurulu düzeniniz varsa çok fazla kaybınız olmuyor. O yüzden önemli olan bir başınızı sokacak yer aramanız. Çünkü hayat çok yorucu olmaya başlayabiliyor. Okula gidiyorsunuz, iki saat yol çekiyorsunuz. Bir taraftan ev arayayım falan derken artık psikolojik olarak yoruluyorsunuz ve dersleriniz kötüye gidebiliyor. Maalesef şehirlerde işte yurt sorunu var arkadaşlar. Ciddi bir yurt sorunu var. Son dönemlerde tartışılıyor. Bunu ayrı bir podcast ya da videoda açıklarım ama ciddi bir yurt sorunu var. Yani yurt sorunu yok demek biraz komik kalıyor. Ciddi bir yurt sorunu var. E, görüyorsunuz yani her sene bir yere geçtim. Asla birkaç ay boyunca bir yerde barınamadım. Ben öyle aşırı rahata düşkün biri olduğumdan dolayı değil. Yani çoğu herkes bu durumdaydı maalesef. Neyse ev arama sürecinde dedim ki o arkadaşa işte biz kalabalık denedim dedim. Hani sen böyle deneme. Sen böyle deneme. Benim gördüklerimi görüp soğuyacaksın dedim yani. Hani o kadar kalabalık bir şekilde bir eve çıkmak zor. Anlaşabileceğim arkadaşlarım vardı aralarında. Yani çıksak çok da matrak güzel olurdu. Herkese bir oda düşecek şekilde bir ev tutmaya çalışıyorduk veya iki kişi bir odada kalacak şekilde.
E, çok da iyi olabilirdi. Ama işte ev tutması, bulması zor oluyor. O yüzden e, maddi imkanınız varsa iki kişi çıkın. Maddi imkanınız varsa da tek kişi çıkmayın. E, onu da açıklayayım. Tek kişi sıkıcı olur arkadaşlar. Ben tek kişi çıkmayı hiç önermiyorum. E, ve bazı işleri paylaşman gerekiyor. Hani mesela insanlar niçin evlenir? Aslında birbirimizi sevdik, evlendik falan diyorlar ama o işin diğer bir kısmı, evliliğin en büyük nedenlerinden birisi iş paylaşımıdır. Ee, çeşitli işler bölüşülür. Ya ortak bölüşülür ya da tamamen bir iş ayrımı yapılır. Ee, ve evde daha rahat bir şekilde yaşayabilirsin. Ama tek başına bazı şeylerin altından kalkmak zor oluyor arkadaşlar. Yani bir, atıyorum ranza alıyorsun, onu bir yerden bir yere koymak için bile iki kişiye ihtiyacın var. Yani iki kişi olunca bir elin nesi var, iki elin sesi var. Yani tek kişi cidden zor ya. Cidden zor yani. Hani bir eşyayı bile tek başına taşıyamamak, evde yalnız kalmak, e, çok hastasındır, yemek yapacak hiç kimsenin olmaması. Yani ne bileyim, iki kişi kalmak her zaman iyi arkadaşlar. Yani uzatmayayım, boş yapmayayım. O yüzden benim tavsiyem iki kişi çıkın. Eğer her insana bir oda kalacaksa veya anlaşacağınız insanlarsa her odaya iki kişi de sığabilirsiniz. O şekilde yapın. Ama uyumlu insanlar olsun. Ve dediğim gibi herkesin de odası olsun. Eğer salonda gürültülü yapılıyorsa uyumak isteyen insanlar, yarın okulu olan insanlar da odasına çekilebilsin ki tartışma, kavga çıkmasın. Tartışma falan derken de en çok tartışma nedenlerinden size bahsedeyim. Bir, ev işleridir arkadaşlar. Bulaşık, ondan sonra yemek, temizlik. Bu işler biraz sıkıntı olur. Özellikle de erkek öğrenci evlerinde erkekseniz. Kızlarda da sıkıntı olabilir ama kızlar biraz daha seviyor temizlik falan yapmayı ve e, sorunsuz bir şekilde yaşayabiliyorlar. Ama e, herkes erkek olunca herkes erkeklik taslıyor birbirine. E, bu sorun olabilir. Ondan sonra televizyon falan alırsınız. İşte birisi sesini açar. Bangır bangır gece bir dahi olsa o televizyon sesi son sestir. Adam anlamaz yani, öyle bir adam. E, ondan sonra derseniz ki bak uyuyacağım kardeşim, en azından biraz sesini kıs falan dersen de e, dinlemez bunu. Bir küfürle karşılık verir falan. Ondan sonra kavga çıkar. E, o yüzden anlaşabileceğinizi kesinlikle düşündüğünüz arkadaşlarla, kafa denginden daha çok e, işleri yapabilecek mi onu düşündüğünüz bir arkadaşınızla çıkın ve ev de biraz büyük olsun. Ben küçük bir yere çıkmıştım ve küçük evin sorunları çok daha beter oluyor. Çünkü arkadaşınla her şeyi ortak kullanmak zorunda kalıyorsun. Ee, Bu da yine dediğim gibi anlaşmazlıkların nedeni olabiliyor. Bu aynı şekilde mesela fakir evli çiftler daha çok kavga ederken zengin evli çiftler o kadar da kavga etmez fakir çiftlere göre. Bunun nedeni herkesin bir alanı vardır. Evde sorun çıkacak çok da fazla bir şey yoktur. Eğer sorun çıkarsa da parayla hallederler zaten, adamlar zengin yani. <laughs> Neyse. Ee, en sonunda eve çıktık falan. O süreç de zorlu oluyor ama ev tuttuğunuz zaman eğlenceli oluyor arkadaşlar. Biz spotçulara gitmiştik daha ucuz olsun diye. Bazı şeyleri ikinci el almıştık. Yatak takımını falan sıfır almıştık. Hepsiyle anlaşmıştık. Kapora falan vermiştik. Ve tek seferde. Bu da önemli. Yani bazı şeyleri bilmiyorsunuz. Adam size hemen bir şey satmak ister arkadaşlar. Mesela buzdolabı der ki al bak der, bu son kaldı. Elimde kalmıyor, bitecek falan. Ben normalde şu fiyata veriyordum. Yine düştü. Ondan sonra tek tek nakliyeyle falan uğraşmayın. Kaporanızı verin ve bütün eşyaları beğendikten sonra tek bir nakliye ile taşınmasını sağlayın. Bu eşyaları da sonra evden çıkarken, ben bir yıl kalmıştım o evde ve evden çıkarken de satmıştık ve zarara da girmemiştik arkadaşlar. İkinci el olunca öyle bir avantajı var. Zaten çoğu öğrenci bunu bilir. iki bin liraya atıyorum çamaşır makinesi alacaksanız sıfır. Şu an beş yüz liraya bir çamaşır makinesi alıp onu geri beş yüzden satabilme imkanınız var. Ama sıfır alırsanız onun fiyatı biliyorsunuz direkt alır almaz yarıya düşer. Bizim ev okula yakındı arkadaşlar. Onun şöyle bir avantajı vardı. Biz e, okul yemeğine üye olmuştuk. Ucuza yemek çıkıyordu ve gayet de kaliteli güzel yemeklerdi. O yüzden akşam mesela gidip oradan yerdik. Böylece hem bulaşık çıkmazdı hem de güzel sulu yemek yemiş olurduk. Çünkü biliyorsunuz her zaman sulu yemek bulamayabiliyorsunuz ve vitamin eksikliği yaşayabilirsiniz. Sürekli her gün döner yenmez, sağlıklı değil. Ee, siz de o şekilde yemeğinizi bir şekilde halledebilirsiniz. Güzel olur. Yakınınızda ev yemeği yapan yer varsa bu kesinlikle lazım arkadaşlar. Ee, sindirim sorunları yaşayabilirsiniz. En azından hafta içi falan, hiç olmazsa hafta sonu falan bir anlaşın ve sulu yemek satın alın. Düzenli şekilde belki abonelik falan verilirse daha ucuza da gelebilir. Öyle yapan yerler varsa ki vardır büyük ihtimal. Evin yurda göre avantajlarını söylemek gerekirse evde özgürsün. İstediğini yiyip içebiliyorsun. Özellikle alkol falan içiyorsanız çok rahat bir şekilde kendi evinizde takılabilirsiniz. Kimse size bir şey demez. Bunu dışarı yansıtmazsanız tabii ki. İstediğiniz arkadaşınızı misafirliğe davet edebilirsiniz.
Yani bunlar özgür hissettiren güzel avantajlar. Cidden öbür türlü yurtta kalırken sanki şey gibisin, yani özgürlüğün kısıtlanması insanda cidden ufacık bir kısıtlama bile psikolojik bir baskı hissettiriyor. Her gün misafir davet etmeseniz bile, alkol almasanız bile, yani o özgür olduğunuzun, o si-, orası sizin alanınız ya, sizin özel alanınız ve o özgürlük hissi bile e, çok güzel hissettiriyor insana. İstediğiniz saatte yatıyorsunuz, istediğiniz saatte kalkıyorsunuz falan. Ee, onun dışında avantajı da var mı derseniz yok. Dezavantajları, yemeği kendiniz yapıyorsunuz. Eğer yemek yaptıysanız bulaşık çıkıyor. Bulaşığı yıkamak zorundasınız. Elektrik faturası, kira, o, bu, evin bazı sorumlulukları oluyor. O yüzden demiştim zaten, iki kişi çıkarsanız bu sorumluluklar yarıya bölünürse çok daha rahat edersiniz. Onun dışında dezavantajlarından işte ne bileyim ev sahibinizle falan sorun yaşayabilirsiniz. Ondan sonra e, bir arkadaşın arkadaşı mesela şey unutmuş. Fişte saç maşası unutmuş. Kızların saç düzleştirmek için kullandıkları var ya. Onu unutmuş. Yangın çıkmış mesela. Küçük çaplı bir yangın çıkmış falan. Yani böyle şeyler olursa hem canınız tehlikeye giriyor hem ev sahibinizle sorun yaşayabiliyorsunuz. Ama yurtta pek öyle ihtimal yok. Çünkü çoğu şey yasaktır. Ve zaten yurtların çoğunda yanacak o kadar da fazla bir şey yok falan. Yani sorumlulukları daha az. Bu tabii tercihtir. Maddi durumunuza göre de değişebilir. Ama maddi durumu çok iyi olan insanlar bazen özel yurda çıkıyor, çıkıyor. Bazen de eve çıkıyor. Ee, hangisini önerirsin derseniz, yani ikisini de diyemem. Ev tabii daha iyi olabilir. Maddi bir sorununuz yoksa ev daha iyi olabilir. Ama tek kişi asla çıkmayın, ne kadar paranız olursa olsun diyorum. Ve burada da podcast'i bitiriyorum arkadaşlar. Çünkü o evde de bir yıl boyunca kaldım. Bir yıllık anılarım bu kadardı ama çıkma nedenlerimi de söyleyeyim. Sorumlulukları olduğu için ve ev küçük olduğu için, e, iyi olmadığı için artık o evde sıkılmıştık ve son sene olduğum için sorumluluklarını almak istemedim. Çünkü dershane, staj, bla bla birçok şey başına geliyor. Uğraşıyorsun. O yüzden arkadaşla anlaştık ve dedik ki eşyaları satalım ve buradan çıkalım. Eşyaları sattık. Şurada da şöyle bir tavsiye vereyim. Eşyalarınızı mümkünse önceden Satılığa çıkartın arkadaşlar. Yoksa yok fiyatına beleşten falan vermek zorunda kalabilirsiniz. Çünkü o dönemde bütün herkes eşya satmaya başlıyor. Yani okul kapanıyor ve herkes aynı anda eşya sattığı için piyasa e, mahvoluyor yani. Düştükçe düşüyor, düştükçe düşüyor. O yüzden olabildiğince erken eşyalarınızı satın. E, mümkünse makinalarınızı satın ve elbiselerinizi elde yıkayın. Bir iki hafta yani yapacak bir şey yok. Sonda tavsiyemi verdikten sonra bir sonraki podcast'te evden nasıl yurda geçtim, özel yurda geçtim. Son sene çünkü özel yurtta kaldım. Ve özel yurt anılarımı da anlatacağım. Ve en sonda özel yurt, K Y K ve ev karşılaştırmalarını yapacağım. Siz yeni kazanan arkadaşlarım faydalansın diye veya ikinci, üçüncü e, sınıflarda olup eve çıkmayı veya özel yurda çıkmayı falan düşünen arkadaşlar varsa onlara yardımcı olsun diye bunları anlatıyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Esen kalın.